Merhaba sevgili dostlarım. Ben Abdullah Yüce. 1920 yılında İstanbul Eyüp Sultan'da doğdum. 1938 yılında 18 yaşında sanat hayatıma başladım. Hocam Ali Rıza Bey eşliğinde müzik çalışmaları yaptım. İlk bestem Bu Ne Sevgi Ah, Bu Ne Istıraptır. Sahne hayatıma 1946 yılında Fındıklı Salı Pazarı'nda başladım. Daha sonra 1949 yılında ilk plak çalışmamı yaptım ve devam etti. 50 civarında taş plağım çıktı. Sanat hayatım boyunca Saadettin Kaynak, Udi Edip Ertem, Ali Rıza Bey gibi değerli üstadlarla meşk ettim. Ayrıca Üç Arkadaş, Kara Sevda ve Hicran Yarası başta olmak üzere muhtelif film çalışmaları oldu. 45 senelik evliyim ve iki çocuğum var. 50 senedir beni dinleyen Türk sanat müziği dostlarıma şükranlarımı arz ederim efendim. Kabul ederseniz sizlere bir hatıra bırakmak istiyorum. Cihangir olsan hükümsüz kalır büyük şöhretin. Sakı felek sunmaya görsün ecel şerbetin. Manasız emel peşinde koşar durursun her an. Düşünmezsin ki sonu yok olmak beşeriyetin. Nice fatihler cidal içinde göçüp gittiler. Dost düşmanını, düşman dostunu seçip gittiler. Agniya ise cem'i servete gayret ederken bunca servetten ancak bir kefen biçip gittiler. Bırak gafleti artık kara kuş, kamal felekten, aşıkan meyi canan elinden içip gittiler. Teşekkür ederim.
Bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarın elinden. Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yarın elinden. Al şu kadehi yaşla doldurma, düşürme yeter gönlümü gama. Bunu bu rengi vurmadan cama, vermez seni tatlı dilinden. Bunu bu rengi vurmadan cama, vermez seni tatlı dilinden. Baktım sarılmış simsiyah tüle, nemli gözlerle yalvardım güle. Uzak kalırsın bana acele, selamlar gönder seher yeliyle. Uzak kalırsın bana acele, selamlar gönder seher yeliyle.